Çirenk ne demek? Aşkım çirenk nedir? Yani çirenk çingene diyor resmen yani.
Çirenk.
Şey...
Çirenge diye bir şey mi çıktı yani? Yeni yeni laflar mı türüyor? Çingene diyeceksin ona düpedüz yani.
Ne ki bakayım bir saniye. Cringe komedisi mizah sosyal becerisizlikten, suçlu zevkten, kendini küçümsemeden, kendine özgü mizahtan. Ya öyle değil bak, şu tarz bir şey yaşadığında anlıyorsun cringe bir olayın içinde olduğunu. Uçağını kaçırmak üzeresin. İzmir'e doğru yola çıkman lazım ama son dakikadan bilet bulmuşsun. Arkaya güzelce otur.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu insanlarda utanma olmuyor mu mesela? Ben mesela uçakta bunu yapamam ha. Yani yayında
Sosyal anksiyeteden bayılırım.
evet.
Bakar mısın?
Kanka.
Sağdan ikinci dayıyı bir kez.
Bu ne yapıyor diye amına koyayım bakıyor.
Tam korona safe derken önünde gelip biri dans etmeye başlıyor. Böyle kıvırmaya falan başlıyor. Ve buna cringe değil marjinallik diyor, anladın mı? Dur birkaç örneğim daha var.
Sıralamaya bile giremiyorum.
Orası bir hayat kadını.
Tam bu noktada asa geldiği o anda.
Oğlum ben uzun zamandır TikTok yayını izlemiyordum. Ne oluyor amına koyayım ya?
Kanka böyle değil aslında.
Ya,
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
Ne yapıyorsun? Cin mi çıkarıyorsun? Kadir Sun.
Cringe şey biraz da nedir biliyor musun? İnsanlar içinde yapıldığında marjinal hissettiren ama dışarıdan baktığında bu gerizekalı ne yapıyor dedirten ve açıkçası kendiyle biraz çelişen durumlarla ilgili yapılacak genel isim adı olabilir. Mesela TikTok'ta sadece şu an kaydırıyorum bak. Tabii ki ikisini de yapabilir. Seni gerizekalı dediğini duyar gibiyim. Doğru lan. Abi de içerik polisinde şunu izlemiştik ya bak geçen aklıma geldi. <laughs> Bak bunun kameranın diğer tarafını gösteren halini buldum. Bak şimdi.
Aa!
İnternette yeterince araştırırsan her şeyi bulabiliyormuşsun. Bunu anladım. Dur az önce TikTok'ta beyinsiz gibi scrollama hoşuma gitti. Bir daha yapacağım.
Arkadaşlar yoğun. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Yasaklama <laughs> ben reklamı. Ben bu videoları izlediğimde sadece bunun background'unu düşünmeye çalışıyorum. Hani bu videoyu başlata tıklamadan önce yaptığı şey neydi bu insanın? Hani anlamıyorum. Küveti doldurduktan sonra kamerayı oraya tripodu koyduktan sonra ne yap? Galiba bu şey ayarında zengin insanların sauna videolarını paylaştığı videolarla aynı eşdeğer olması gerekirken dalga konusu mu oluyor? Yoksa bunu dalga konusu yapan ben miyim? Kendimle çelişmeden
Ben bu arada buradan ebeveynlerime çok teşekkür ediyorum. Kendileri TikTok'a vesaire falan düşmemi, düşmedi gerçekten yani. Bunun da bence bir bizim ebeveynlerimiz bir teşekkürü hak ediyor hocam.
Kurtuldu.
Vallahi billahi. Yani ben çok teşekkür ederim gerçekten.
Hemen cringe bir şey bulmam lazım.
Maşallah.
Kanka nasıl yani ya?
Maşallah.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl yani ya?
Kapalı.
Bekleyin.
Ne bekliyoruz? Ban.
Yeni ayakkabılarımı giyiyorum.
Uf, ananı avradını, yorumlarda o kadar korkunç şeyler yok. Nasıl bir çocuk Atatürk'e saygısızlık yaptıysa böyle dine alay edenlerin de yakalanmasını isterim. Adalet mi istesin ya? Bak bu az önceki argümanımı destekliyor. İzlediğimiz videolarda görmek istediğimiz şeyi görürüz gibi bir mesaj çıkarabiliriz buradan. Bağlamak istediğimiz şeylere de bağlarız gibisinden. Ve ayrıca arkadaki kadın doğum masası ne alaka? <laughs> Tamam, bugünün son kaydırması, hazır mısın?
Big Bang.
Ama devamını çekemem çünkü Türkiye'de yaşıyorum.
Mal mısın ya sen?
Ne oluyor ananı sikeyim ya.
Hüseyin Aktepe'nin evine benziyor lan.
Ne oluyor amına koyayım?
Content bu ya işte, content budur abi. Küvete girmene gerek var mı? Akrabalarımdan birini buralarda göreceğim diye ödüm kopuyor. Malzeme yerinde ama. Öyle tipler de var, Allah'ım burnunu kırasım geliyor heriflerin. İnternette her yerde seks arayan adamlar var. Onların farkında mısın?
Acaba bizim ekipten kim?
Zaten farkında olmak biraz zor bir ama her şeyde ama her şeyde.
Hayır. Hayır.
Kutu kola görsen neyse.
Benimle sevgili olmak için üç kural.
Hadi bakalım.
Bir. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
Ya, tamam. Kolay.
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
He.
Sen yiyeceksin. İki.
İkiyi dinleyelim bir dakika.
Ona gerek var mı ya?
Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin.
Ya.
Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben ona giyerim.
Tamam.
Bak bir poz daha.
Aa, bunu esas alacaklar yine de neyse yaptık yine.
Ay, tamam hırka ne olacak ki? Hırkada sıkıntı yok. Sonra?
Üç.
Evet.
Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
Oha!
Ben Burger King söyledim ihtiyaç. <laughs> Şey yazıyor.
Oha be kadın be! Yuh! Bunu da istemezsin ha! Bunu da istemezsin!
Süt biraz abartı oldu harbiden.
Neden? Nedeni var mı?
Çünkü ben çikolatalı süt.
Oğlum
Orada yaptığım seslerinden remix yapmamak için kendimi çok zor tutuyorum şu an.
Barış'ın Barış'ın iyi gör yayını amına koyayım.
Tamam mı? Bu yüzden
Çok iyi tespit yaptın orospu çocuğu.
sen sütü boş ver. Pazar mıyım ben amına koyayım, onu al bunu ver. Bana daha uzun bir serüven lazım. Senaryolardan yok mu?
Hey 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 dostum, ezan remix'e izin veremem.
Nereye gidiyorsun?
Ezan okundu. Eve gidip namaz kılmam gerekiyor.
Ezan okundu. Eve gidip namaz kılmam gerekiyor.
Namaz mı? Sen gerçekten Allah'ın var olduğuna inanıyor musun?
Günlük hayatta ne zaman bunları sorgular hale geldik?
Tabii ki de inanıyorum.
Felsefeye göre dokunamadığın ve görmediğin şeyler yoktur.
O sırada felsefe bende alakalı.
O sırada kahve. Haklısın.
Lan bilim lan o!
Demek ki neymiş? Allah da yok.
Allah da yok. Bay bay.
Ben sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Sen beynini görebiliyor musun?
Hayır.
Oo geldi.
Peki beynine dokunabiliyor musun?
Geldi.
Hayır.
O zaman Allah yoksa senin de beynin yok.
Şimdi teorik olarak beyne dokunabilirsin, tamam mı? Ama bunu senle tartışmasını bugün yapmak istemiyorum. Zaten insanların bu konu hakkındaki tepkileri de çok açık ve net. Şey gibi. Olsun kız güzel A Q.
Al işte. Al.
Abi fotoğrafında çocuk vardı ya.
Ya inanılmaz ya.
Allah yok mu dedin? Kardeşim sen kulağın arkasını görebiliyor musun? Söyle bakayım. Ha? Ha? Bırak onu. Kulağın arkasını görebiliyor musun? Söyle. Söyle.
Hayır.
Ne oldu İsmail, niye sinirlendin ya?
İsmail Tamam, niye sinirlendin amına koyayım?
Gerildim amına koyayım.
Allah Allah. İsmail kendi sorumlu tuttu ya kanka.
geldi.
Hayır. Ama aklıma bir şey gelmedi. Hadi bakalım. Ne oluyor? Videoyu sekiz dakika yapmam gerek. Ve dostum Noyes'un çok iyi bir fikri var.
Üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kız Ekrem İmamoğlu'na mı benziyor, benim mi psikolojim bozuk yoksa?
Sen psikolojin bozuldu kanka, ne alakam var?
Ne bileyim, chatten biri yazdı, ben de benzetiyordum amına koyayım, ortak bir fikir buldum ya. Tabii tabii.
Çünkü ben çikolatalı
Gayet tatlı var.
Eray yedi elli dokuzda kapatsana.
Ben benimkileri böyle yapınca yerine kapatıyorlar.
Oğlum kedi ne kadar tatlı lan. Bir de ne oluyor diyor bak kedi.
Üç.
Kedi köpek düet yapsana. Cyrus bak seni banlarım ha.
Bana her gün çikolatalı süt almak.
Rahat dur bak.